Evet arkadaşlar, herkes PokeZed kanalına hoş geldi. Bugün acayip bir açılış yapıyoruz. Prismatic Evolutions. Normalde acayip olmaması gerekiyor. Şu ETB'den açacağız. Instagram'da bugün 4 tane patlattım. Bir tane patlatmak için canlı yayını açmıştım. Ama dayanamadım. 4 taneye kadar çıktık. Sonra bir taneyi de toprakla patlattım. Ondan da bir şey çıkmadı. Prismatic Evolutions çok garip bir set. Neden garip? Bunun bir sürü sebebi var. Video boyunca anlatacağım zaten. Şimdi elimde 5 tane ETB kaldı. Bir chase kart bulana kadar bu ETB'lerin hepsini açacağız. Umarım bir tane bulabiliriz. Bulursak duracağım. Sonrasını koleksiyonluk kapalı olarak saklayacağım diye düşünüyorum. Ama dayanamayabilirim de. Belki de açarım, belli değil. O zaman açılışa geçelim. Kamera tamam mı? Bilmiyorum. Tamam herhalde. Okey. Saçım çok kötü, o yüzden bere taktım, yanlış anlamayın. Bu videoda saat 12 gibi çekiyorum. 11'miş. Hayır, 10. Saat 10 İngiltere saatiyle. Sizin orada 1. Mikrofonumu açmadım. Setup'ımı <laughs> ayarlamadım. Yani ses bozuk geliyor olabilir. Canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok. Prismatic Evolutions ETB açmaya başlayalım. Ya bunun kaydını niye başlatmadım ben önce? Neyse. Böyle duruyor herhalde. Duruyor gibi. Ya bu sandalye beni çıldırtacak ya. Neyse, şu an gözüküyor değil mi? Gözüküyor. Evet. Okey. Burada Prismatic Evolutions ETB'miz var. Hemen bir bıçağımızı alalım. Falçatamızı aldık ve kenardan yaralım. Prismatic Evolutions bir special set arkadaşlar. Ara set. Ana set değil. Yani bir set ara set olunca booster box'ı çıkmıyor. Booster bundle'ı çıkıyor ve ETB'si çıkıyor ve yanında diğer ekstra collection box'ları çıkıyor. Önce buradan başlayalım eğitimimize. Sonra ETB'sinden çıkan kitapçığa bir göz atalım. Bizi ilgilendiren en son sayfalara geçelim. En son sayfalarımızda SR'larımız başlıyor. Benim de bugün öğrendiğim bir şeyi sizle paylaşmak istiyorum. Bu setin içerisinde Illustration Rare kart yok. Çok ilginç. Yapmamışlar. Trainer kartlarımız var. Ana setimiz burada bitiyor. Sonra trainer kartlarımız başlıyor. Ondan sonra Special Illustration Rare kartlarımız başlıyor. Çok fazla kartımız var arkadaşlar. Şu Hydreigon mu? Şeydeki Hydreigon kartına benzemiş. 4, 8, 9, 12 burada var. 21 yapıyor. 5 burada var. 26 yapıyor. 26 tane Pokemon Special Illustration Rare kartı var. Ve 6 tane de Trainer Special Illustration Rare kartı var. Ondan sonrasında da 5 tane de Gold kartımız oluyor. Buradaki kart Umbreon kart, Chase kartı şu an an itibariyle. eBay son satışlara baktığımızda ilk başta bir 10.000 dolara satıldığını gördük ama ne kadar gerçekçi bilmiyorum. Belki de iade olmuştur. Emin değilim. Ama sonra 1500 dolara satılan bazı kayıtlar var. 1200 dolara, 1500 dolara falan. RAW hali bu şekilde. PSA 10 değerini tahmin edemiyorum şu an. Bunu çekmeye çalışıyoruz. <laughs> Ne kadar çekebileceğiz bilmiyorum. Umarım çekeriz. Burada çok fazla kart lazım bana. Bütün Tera Type Pokemon'lar lazım. Bunun Master setini yapmak çok zor. Ondan da bahsedeceğim. Açılışımıza geçelim. Şimdi ETB'mizi açıyoruz ilk önce. ETB'mizin içerisinden neler çıkıyor? Yine pullarımız var oyun için. Böyle zarlarımız var. Bir tane enerji destesi çıkıyor.
Sonra bir adet ETB Deck Sleeve. ETB'den çıkan Deck Sleeve bu. Güzelmiş bu arada. Bayağı parlak. Promomuz da bu şekilde arkadaşlar. Eevee promosu. Bunun bir tanesini açıp ben binder'a koyuyorum. Siz açmayabilirsiniz. Aynı zamanda içinden ayraçlar da çıkıyor. Böyle bir promomuz var. Eevee'nin uyurken bir promosu. Güzel. Promo koleksiyonumuza gidiyor. Bir adet ETB kod kartı. Bunlar da ayraçların görüntüsü. Holo yapmışlar. Güzel olmuş. Bunları geri koyalım. Ve 9 tane de booster pack'imiz var burada. Bunları açalım. Evet. Valla Amerika'da ben açan Pokerev'i gördüm. Avrupa'da ilk açan <laughs> ben miyim bilmiyorum. Instagram'da en azından ilk açan ben olabilirim. Ya da başkaları da vardır ya. Şimdi şey yapmayalım. Sonuçta bugün bütün Avrupa'ya dağıtıldı. Şöyle ilk paketten başlayalım. Burada da sanırım iki tane ben Kanto Pokemon'u gördüm. Birisi Slowpoke, Slowbro, Golden ve Seaking olarak gördüm. Tam emin değilim. Başka var mı? Vardır muhtemelen. Onun dışında bu setle ilgili özel durumlardan diğeri de bu sette reverse holo'lar var. Oo, ilk paketten Time full art'ımız çıkıyor. Bunu sleeve'leyelim. Bu arada videonun sonunda diğer paketlerden neler çıktığını da göstereceğim. Bakın bunu çıktı mı çıkmadı mı hatırlamıyorum. Ve kod kartımız da burada. Ben ne diyordum ya? Unuttum yine. Ha, reverse holo kartlarımız var. Yani normal kartlarımız var arkadaşlar. Reverse holo kartlarımız var. Pokeball reverse holo kartlarımız var ve Master Ball reverse holo kartlarımız var. Yani bir kartın 4 farklı varyasyonu var bu sette. Master setine giriş yapmanızı tavsiye etmiyorum. En azından yani Türkiye'de yaşıyorsanız bunu yapmanız çok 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 zor. Yurt dışına çok gidiyorsanız belki birazcık işinizi kolaylaştırır ama şu an bile çıkıyor olsanız zaten hiçbir yerde bir stok yok. Bu ETB'yi bulamazsınız. Normal fiyata hiç bulamazsınız. Belki kara borsada, eBay'de bulabilirsiniz. Şu an eBay'de 150 dolar, 200 dolar civarında bu ETB satılıyor. Leaf'ın şu an gördüğünüz gibi bu Leaf'ın holosu farklı ve texture'ı var. Ve Pokeball Reverse Holo bu. Normal reverse holo'larımız da bu şekildeydi. Tabi bunlar da işin içine girdiği için inanılmaz zorlaştırıyor Master Set koleksiyonunu. Şunu hemen sleeve'leyelim. Bunlar da sonuçta hit olarak da geçiyor. Çünkü her paketten sürekli Pokeball Reverse çıkmıyor. Bunlardan hatta bazıları muhtemelen herhangi bir full art'tan daha pahalı olabilir. Zaten Master Ball Reverse Holo'ları daha pahalı olacaktır bu arada. Çünkü ben 4 tane ETB açtım. Sadece 2 tane Master Ball Reverse Holo çektim. Ve çok fazla full art çektim mesela. Bu bile gösteriyor bize Master Ball Reverse Holo'ların çok pahalı olacağını. Yani kesinlikle hit oluyor onlar. Hawlucha ve Sylveon EX. Ve burada holo enerjilerimiz de var arkadaşlar. Şurada kod kart. Şunu atalım. Bir sonraki paketimize geçelim.
Valla bu set gerçekten çok can yaktı. İnsanlar 200 dolara, 150 dolarlara falana filana ETB'ler satın aldılar. VuCards'a geldi tabii ki. Bir tane daha Pokeball Reverse Holo'muz geldi. VuCards'a ben ön siparişten koymuştum. Şimdi satıcının bir kredi notu oluyor. Satıcının kredi notuna göre aslında ürünler dağıtılıyor. Benim kredi notum düşük. Çok fazla büyük alımlar yapmadığım için. O yüzden de bana az gönderdiler. Ve onların da neredeyse tamamı pre-order'da, yani ön satışta gitmişti. Ben kargoya henüz vermedim. Çünkü gelen siparişlerin %80'i %90'ı İngiltere'den geldiği için ve şimdi kargoya versem 2 gün sonra ellerinde olacak. Yani Perşembe günü ellerinde olacak. Bu da kabul edilemez bir durum aslında. Çünkü Pokemon Company diyor ki resmi çıkış tarihinden önce hiç kimse herhangi bir paketi, seti satamaz. Yoksa banlanıyorsunuz. O yüzden ben de satmıyorum. Yani göndermiyorum. Satabilir ama gönderemez gibi bir kural var. Her neyse, Hippopotas, Spritzee, Heatran, Explorer Guidance, Shaymin, Bronzong, Normal Reverse ve Holo Munkidori. Evet, bu setin pull rate'i aşırı düşük. Videoları çok fazla izlememiştim ben. Ama bugün kendim deneyerek şahit oldum. İlk elden öğrendim pull rate'inin ne kadar düşük olduğunu. Hawlucha, Carmine, Crispin, Litleo ve Roaring Moon. Code card. Yani herhangi bir SAR gelirse çok sevinirim. Bir case'e bir SAR koymuşlarsa çok sevinirim. İki tane koymuşlarsa daha çok sevinirim. Ama henüz 4 tane, hatta 5 tane açtım. Herhangi bir SAR denk gelmedi. Ve yine bir Pokeball Reverse Holo'muz Jolteon. Şunu hemen Pokeball Reverse Holo'muzu buraya koyalım. Hemen arkasından Master Ball Reverse Holo'muz geldi. Şurada arka tarafta Master Ball var. Bu arada bu set Master Ball Reverse Holo'ya... Lan ne oluyor? Pakete bak. 3 tane hit attı. Oha! Çok iyi lan. Normal işte Pokeball Reverse Holo attı. Master Ball Reverse Holo attı. Bir tane de Ultra Rare kart attı. Şu da kod kartımız. Lan keşke böyle olsa. Evet, Master Ball'u da gördük en azından. Ama bizim Special Illustration Rare görmemiz lazım. Bizim Evolution'dan bir adet Pokemon görmemiz lazım. O kart gelmesi lazım. Tabii ki en pahalı kartı Umbreon. Ve Archaludon, sonra kod kart. İlk ETB'nin son iki paketi. Nasıl yapacağız? Çok derin düşünceler içerisindeyim. Larvitar, Houndour, Seaking, Exeggutor, Hippowdon, Jasmine, Secret bilmem ne falan filan. Buradan da bir şey gelmiyor. Ben böyle Açacağım. Açacağım. Sanki hiçbir şey gelmeyecekmiş gibi hissediyorum ya. Ben kötü bir ETB seçmişim gibi hissediyorum. Ama bir ETB'ye de bir tane SR koymuşsunuzdur be. Pokeball Reverse. Yani Pokeball Reverse de var aslında. Normal kartlar işte 0.2 dolara falan gidiyorsa, 0.1'e gidiyorsa belki. Bunlar da 1 dolara yakın para edecek. Ve Jolteon geliyor. Jolteon EX Regular. Şunları bari tamamlayayım ben. Şu teraları tamamlayayım bari be. Kod kart. Evet. İlk ETB'mizi açtık. Şimdi ikincisine geçiyoruz. Jilet, kes, yırt, 9 paketi çıkart, kutuyu geri kapat. Evet, bir sonraki ETB'ye geçtik. Bu set Türkiye'ye gelir mi diye bir soru vardır çoğunuzda arkadaşlar. Tabii ki gelecektir. Her setin geldiği gibi bu set de Türkiye'ye gelecektir. Yetkili satıcılar satacaktır Türkiye'de. Tavsiyem almanızdır ama açmamanızdır. <laughs> Ama açmadıktan sonra niye alıyoruz diye bir soruyla gelebilirsiniz. Çok haklısınız derim ben size. <laughs> Yani siz bilirsiniz tabii. Ona karışmıyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Seviyorsanız açın. Sevmiyorsanız açmayın. Ama çok fazla para harcamayın. Bazı arkadaşlar bu işi abartıyor. Çok açıyor. Sonra üzülüyor. Ve bir tane daha Pokeball Reverse. Eevee. Nice. Ve Larry Skill'in ardından Larry Skill Full Art. Allah Allah. SR ne zaman gelecek? Her Full Art Trainer çektiğimde korkuyorum. Neden korkuyorum? Ulan SR mi diye korkuyorum. Full Art SR gelmesin lütfen diye. Yani şu an daha henüz piyasası oturmadı. Doğru. Ama piyasası oturduktan sonra gerçekten şu Pokeball'ların fiyatlarını falan çok merak ediyorum. Kaça satılacak? Pyroar, Vessel, 3P, Buddy Buddy Poffin ve Roaring Moon. Roaring Moon'un da çok güzel bir kartı var bu arada burada. Onu Shinji Kanda mı çizmişti? Tomokazu mu çizmiş? İkisinden birisi çizmiştir muhtemelen. Şöyle kod kartımızı da gösterelim. İkincisine geçiyoruz. Ne ikincisi? Bir sonrakine. Larvitar, Exeggcute, Shaymin, Briar, Bronzor, yine Shaymin, Dusknoir ve Enerji. Next Pack Magic, Litleo, Lacey, Exeggutor, Binding Mochi Mochi, Research var, Professor Research ve buradan da hiçbir şey çıkmadı. Next Pack Magic. Hadi lan. Hadi Dusclops, Slowking, Mochi Mochi, Dipplin, Pokeball, Reverse, Master Ball bile değil ve Reverse ve bir şey ve kod kart. Next please. Droplock, Duraludon, Pupitar, Bronzor, Rescue Board, Suicune, Poffin, Scoop Up, Cyclone, Cotton ve Hydrapple EX ve kod kart. Şuna da silelim hemen. Bir Ace Spec çek. Bir adet de Regular EX çek. Çok atıyor ama boş atıyor. Keşke dolu atsa. <laughs> Ya bir sette de Illustration Rare olmadığı zaman birazcık bir boşluk hissediyorsun. O Illustration Rare yerine gelen kartlar aslında bunlar. Yok işte Ace Spec'idir, yok ne bileyim ne var lan başka. Pokeball Reverse Holo gibi kartlar. Bunlar Illustration Rare yerine geldiği için böyle çok gibi geliyor. Hoot Hoot, Puffin, Seaking, Black Belts Training. Bak bunun arkasında biz bekliyoruz ama bunun arkasında gelmiyor işte. Ve Ogerpon EX. Galiba tüm EX kartla çekmiş olabilirim. Regular EX'lerin hepsini. Şeyi çekmedim ya. Leaf'ın var mı? Leaf'ın çekmedim. İkinci ETB'nin son paketi. Eevee, Hippowdon, Buneary, Kieran. Biraz dik durayım ya, belim ağrıyor. Regigigas, Exeggcute, Miltank, no, no. Burada da bir şey gelmiyor. Do you like Miltank? Ve ikinci ETB'miz de bitiyor. Üçüncü ETB'miz, jiletimiz. Kesiyoruz. Paketlerimizi koyalım. Promomuzu çıkartalım. Kutumuzu tekrar kapatıp kenara koyalım. <clears throat> Çekiyoruz değil mi lan? Kayıtta mıyız lan? Kayıttayız değil mi? Saniyelik bir gerilim yaşadım. Üçüncü ETB'mizin ilk paketi devam. Buneary, Pinsir, Codebreaking, Exeggutor, Lacey, Okidogi. Bu nasıl olacak? Ah ulan ah. Keşke o kart gelse. Lan gel hadi ya. Gel de ya. Ripley, Miltank, Heatran, Board, bilmem ne board, Puffin ve Master Ball Fan Rotom'umuz geliyor. Master Ball Reverse Holo'muz var. Fan Rotom. Bu galiba bendeki dördüncü Master Ball. Ve Snorlax EX'imiz de geliyor. Lan Snorlax EX geliyor. Yuhuhu diye bağırıyor Pokerev mesela. Ben bağırmıyorum. Sonra diyorsunuz ki Pokerev çok iyi. Sizin ben geçmişinizi, geleceğinizi. Şaka yapıyorum. İstediğinizi sevebilirsiniz. Ama beni daha çok sevin. Beni sev. Sneasel. Hoothoot. Undertap. Carmine. Bronzor. Lan neredesin artık gel ya. Dur lan şurada Master Ball mu var? Jolteon. Kod kart. Arkadaşlar size duygusal bir şey paylaşmak istiyorum. Aklıma geldi. Bunu ara ara duygusal şeyleri paylaşıyorum arkadaşlarımla. Size de paylaşmak istedim. Nereden nereye? Değil mi? Ne kadar güzel. Çok güzel. Çok mutlu oluyorum. Türkiye'de artık neredeyse İstanbul'da her hafta bir etkinlik düzenleniyor. Pokemon turnuvasıymış. Yok işte trade günleriymiş. Böyle etkinlikler düzenleniyor. Yani ben YouTube'u açtığımda kanalı 50 kişi izlemiyordu. 50 abonem bile yoktu. O zamanlardan bu zamanlara şimdi gittik İstanbul'da ilk defa trading card show yaptık. Sonra artık 2025'in başıyla birlikte neredeyse her hafta bir yerlerde etkinlikler düzenleniyor. Community çok hızlı bir şekilde büyüyor. Herkes kart açmaya başladı sanki ya da benim algıda seçicilik mi bilmiyorum. Çok böyle ilginç ya. Çok hoşuma gidiyor. Tabii eskiler bilirler. Yeniler bunu fark etmemiştir. Ama eskiden ben burada ETB çekilişi yapardım. Toplam 11-12 kişi katılırdı ETB çekilişime.
WhatsApp grubunda 60-70 kişi vardı. Ey be, ey be. Nereden nereye? Çok güzel. YouTube'da çok fazla Türkçe içerik görmeye başladım. Onlar da çok güzel. Takip edin insanları. Like atın. Atticus gelsin sonra size. Kod kartınız. Oğlum Umbreon'un mesela Pokeball Reversal. Bunun Master Ball çıksa mesela çok pahalıdır bence. Pahalı mıdır acaba? Pahalı olabilir. Bilmiyorum. Bu bile pahalı olabilir. Böyle bir durum var. Umbreon'un ölüsü pahalı gibi bir şey. Allah korusun. Öyle bir şey <laughs> demek istemedim. Alan delireceğim. Delireceğim. Hadi be kardeş. Exeggcute, Sneasel, Carmine, Gretas, Sada'nın Vitality'si, Regigigas, Roaring Moon, Energy, Code Card, Ace-Spec, at kenara. Dünyanın her yerinde şu an bu paketi açıyor olabilirler. Yani büyük firmalar açıyordur muhtemelen. Çünkü single'larını koyacaklar web sitelerine. Satacaklar. Bir sürü paralar kazanacaklar. Zengin olacaklar. Aferin onlara. Ulan dur, kart yanını yıkacaktım. Kod kart. Helal olsun diyorum size. Yapın. Ama benim tek amacım var. Şuradan bir adet Moonbreon çekmek. Moonbreon değildir ya. Umbreon. Bunda Moon yok galiba. Applin ve ah, hadi lan. Hadi bize burada bağırttır. De ki oh ho ho diye bağıralım. Ama yok. Lanet olsun. Bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonraki dediğimiz. Dördüncü mü oldu bu? Dördüncüye geçiyoruz. Dördüncüye geçiyoruz. Ben kendimi nasıl durduracağım? He? Diğer ürünler bu arada çıkmadı arkadaşlar. Türkiye'den bazı arkadaşlar da sipariş verdi bu kart üzerinden. Onlara sesleniyorum. Arkadaşlar, siz sadece ETB sipariş vermediğiniz için, basketinizde diğer ürünlerde olduğu için ve diğer ürünler daha henüz piyasaya çıkmadığı için onları kargolayamayacağım. Tabii ki Türkiye'den sipariş veriyorlar ama yurt dışında sipariş veriyorlar arkadaşlar. Yani mesela Almanya'daki amcasına, dayısına. Anladın? Acun abi. Devam. Another 9 pack. Hadi another 9 pack magic. Bu ETB'den de bir tek Master Ball çektik galiba. Miltank, do you like Miltank? I like Miltank. Do you like Miltank? I like Miltank. Bir tane dağ gibi pile oldu kenarda. Dipplin, Hacker, Riolu, Goldeen, Leafeon EX. Evet, bu bende yok ve artık var. Gözüm aydın. Setle işim bitti mi? Hayır. Bu setle işimin bitmesi için tahminimce eğer ki single kartları çekersem 4-5 bin dolar para harcamak zorunda kalacağım. Of! Ya da koleksiyonu bırakacağım. <laughs> Yani Teratype koleksiyonu bırakacağım. İki seçenek var önümde. Ya neden ya? Neden? Neden? Neden bu kadar zor yaptınız bu setin pull rate'ini? Ya biliyorlar çakallar ya, yemin ediyorum. Geçen sene değil pardon. Evolving Skies döneminden biliyorlar adamlar. Evolutions koyarsam bunlar deli gibi alır diyorlar. Ve pull rate'ini de düşük yaparsam. Bence var ya bu Sword and Shield'daki Evolving Skies'la hemen hemen aynı pull rate. Yok ya, hemen hemen aynı değil. Onda yine ben çekmiştim lan bir sürü kart. Bunda hiç çekemiyoruz şu an. Seaking, Pokeball Reverse ve Ortega. Ortega yine geliyor. Ne full art var be. Tam trainer koleksiyonu yapacakların seti. Bu kartlar da bu arada ucuz olur ha. Çekersiniz. Çatır çutur.
Çünkü çok çıkıyorlar. Hippopotas, Pupitar, Duskull, Bronzong, Teknoradar, Regigigas ve Spritzee Master Ball Reverse Holo. Nice. 5-6 tane oldu lan Master Ball Reverse Holo'muz. Ve kod kart. Next pack Magic. Gel artık aslanım. Hadi be. Gülüm. Goldeen. Hoothoot. Amaris. Carmine. Vitality, Suicune ve normal bir Pokeball Reverse. Arkasından bir şey gelmedi. Ya o arkasından niye bir tere be kardeş. Ay. <clears throat> Noibat, Training, Senaryo, Slowking, Art, Art, Budew, Jolteon, Enerji. Ne güzel, hızlı hızlı. Yapıştır artık. Ulan bu üç tanesini arka arkaya. Bak ilk defa yapıyorum bunu. Hatta diğer ETB'yi öyle yapayım mı? Diğer ETB'yi de öyle açıyorum. 3 paket var elimde. Dusclops, Dunsparce, Houndour, Teknoradar, Festival Grounds, Great Tusk. Lan ben ne kartta nereye koydum ya? Reverse Holo bölümünü. Bilmem ne Training, Hippowdon, Leafeon. Hiçbir şey. Code Card, Friends in Paldea, Lopunny, Dreepy, Miltank, Heatran, Shaymin, Applin, Pokeball, Vaporeon EX. Galiba bu da bana ilk defa geliyor ya. Hatırlamıyorum. Code Card, Larvitar, Training, Exeggcute, Sneasel, Regigigas, Lacey, Hawlucha, Carmine, Sneasel, Vaporeon ve Code Card. Lan hiçbir şey gelmeyecek artık. Kesinleşti gibi bir şey. Son tane ETB'm kaldı. Sakin ol Zafer. Başarabilirsin. Başarabilirsin Zafer. Bugün 90 tane paket Prismatic Evolution aç. Açmayın. Last ETB Magic. Evet. Son ETB'de ya çık artık be. Bunlar enerji miydi lan? Aynen. Al kod kartı da göster. Kod kart al. Hepsini aynı anda açacağım. Nasıl açacağız ya? Al bu kod kart. Al. Kod kart. Gösteriyorum. Ters gösteriyorum. Ters göstersem de çalışır arkadaşlar. Kızmayın. Abi niye yamuk gösteriyorum falan filan. QR kodu gösterince çalışıyor. Please ya. Zaten bana pul gelmiyor. Bir de diyorsunuz ki yok işte abi şöyle yap böyle yap. Yok işte tersten aç. Yok amuda kalk. Yapmıyorum. Aha kod kart. Bu da enerji. <laughs> Enerji niye gösteriyorum ben ya? Ulan son ETB Magic'ten de bir şey çıkmazsa var ya sıçtık o derece. Kod kart, enerji kart. Harbiden ya da bunda kod kart, enerji kart.
8. Pack Magic. Mesela 8. Pack Magic diye bir şey duydunuz mu? Var mesela. Bunu bilmiyorsanız bilin. Sonra da anlatırsınız. Dersiniz ki ben Pokezet'ten duydum. PokeZed diyor ki 8. Pack Magic diye bir şey var. Kod kart, enerji kart. Al. Yap. Arkadaşlar elimizde bir ETB'nin içerisinden kartlar <laughs> burada. Bunu Instagram içeriği gibi yapıyorum. Burada da şey olsun. Bring diye sesler çıksın mesela. Editörüme sesleniyorum. Lan %20 şarjım kalmış. Çabuk bitirmem lazım. <laughs> Profesör Research. Bu da Buneary, Kieran, Executor, Crispin, Pokeball Reverse, Friends in Pala, Mela, Pinsir, Larvitar, Training, Execute, Suicune, Bronzong, Applin, Hacker, Fezandipiti, Hippodrome, <laughs> Hippodrome ne lan? Larvitar, Houndour, Screamtail, Glass bilmem ne, Hawlucha, Okidogi, Spritzee, Espeon, Sneasel, Research, Research Dunsparce, Ogre'nin Maskı, Earthen ve Vazosu. Bir dakika, çok hızlı gittim. Duskull, Pokeball Reverse, Master Ball Reverse, iki tane duplicate'im var. Böyle bir şey olabilir mi lan? Ulan bir tane insan şey koyar ya. Leon'un geldi değil mi Master Ball'u? Execute, Larry Skill, Execute bilmem ne. Carmine, bazen okumuyorum. Onları geçiyorum. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Kameraya falan da bakıyorum. Applin, Goldeen, Hoothoot, <laughs> Heatran. Uzunları da okuyamıyorum. Kusura bakmayın. Fezandipiti, Umbreon, Dunsparce, Black Black Black, Professor Research, Great Tusk, Vitality, Suicune, Suicune, <clears throat> Pokeball, Noibat, Leafeon, Amaris, Furfur, Paldea, Senaryo, Shaymin, Catching Set, Iron Boulder, Houndour, Leafeon, Applin, Goldeen, Tittin, Secret Art, Bronzong, Teknoradar, Explore Guidance, Lucario. Arkadaşlar bugün <laughs> açılışımız bitti. <laughs> Hay Allah'ım. Eğer ki güzel bir kart çekseydim size şeyi de gösterecektim. Bugün sabah 4 tane de ETB'den bir şeyler çıkartmıştık. Onları da gösterecektim. Ama göstermiyorum lan. Göstermiyorum. Çünkü güzel bir kart çekemedik. 10 tane ETB açtım ben bugün. Tavsiye edilen satış fiyatıyla 500 pound İngiltere'de ediyor bu 10 tane ETB. 90 paket ediyor. 500 pound kaç para lan Türk lirası olarak? 20 bin lira mı? 25 bin lira mı? 30 da olabilir. 30 bin lira falan filan da olabilir. Neyse, paranın önemi yok. Zaten zenginiz, sorun yok. Yok lan, zengin değil. Şunu kenara alayım. Sen git buradan. Sen dur kamera. Sen git. Yani iyi iyi para. Güzel para harcadık. Yaktık paraları. Karşında bir şey alabildik mi? Muhtemelen bunların hepsini satsam 100 pound etmez. Yani Pokemon paketi açmayın. Bu size ders niteliğinde bir video oldu arkadaşlar. Ben hem eğlendirdim sizi hem de öğrettim. Eğlendirirken öğreten Pokemon kart açılış kanalı Pokezed'i izlediğiniz için iyi günler dilerim. <laughs> Ne alaka lan?
<laughs> İzlediğiniz için iyi günler dilerim ne ya. Kafam gitti amına. Allah'ım. Normalde her videonun sonunda ben şey anlatıyorum. Gelecek hafta ne yapacağız falan filan diye anlatıyorum ama gelecek hafta için hiçbir planım yok. Belki video atarım, belki atmam. Artık böyle. Gelmiyorsa paket açıyoruz, gelmiyor oğlum. Lan gelmedi gelmedi. Geçen gün bir açtım bu geldi. Ters tutuyorum. Ters tutuyormuşum. <laughs> Şu geldi. Çok güzel değil mi ya? En azından bu beni mutlu etti. Bu beni idare ediyor. Bu açılış da idare etmiş olabilir. 10 alırsa var ya, of, bayağı bir idare etmiş olacak. Çok kötü açılış ya. Ve daha olsa açarım ha bu arada. Öyle de bir kötü yanı var. İyi ki daha fazla göndermediler. <laughs> Elimdeki tüm ETB'ler bitti. Aslında bitmedi. İçeride arkada iki tane case daha var da. Onları kargolayacağım tabii ki. Onları satın aldılar. Acaba iptal edip kendim mi? Ama neden bir case'den bir tane eser çıkmadı? Bunu siz değerli halkıma <laughs> sormak istiyorum. Halkıma sesleniyorum. Halkım, neden bana kart çıkmadı? Güzel kart. Nice kart, güzel cici. Cici kart niye çıkmadı mesela? Cicişli bicişli. Gelmedi. <clears throat> Tamam. Beni izlediğiniz için arkadaşlar iyi günler diliyorum. <laughs> Bundan sonra böyle kapatacağım <laughs> videoları. PokeZed'i izlediğiniz için, videoyu buraya kadar izlediyseniz de helal olsun. Hiçbir şey gelmeden video <laughs> izliyorsunuz. Hiçbir heyecan yok videoda. Ama izlediyseniz de helal olsun ve iyi günler. Bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.
Pat.